Ahmet karşımızda. Ahmet hoş geldin yayına.
Hoş bulduk.
Dün dedin ki ben Fatma'yı da bu çocuğu da istemiyorum. Bir an önce boşanmak istiyorum dedin. Hala dün söylediğin sözün arkasında mısın?
Evet.
Dinliyoruz seni.
Ben çocuğu da istemiyorum artık. Fatma'yı da istemiyorum. Bir an önce boşanmayı istiyorum.
Neden bu Fatma'dan boşanmak istiyorsun?
Çünkü Gülşah alacak. Öyle.
Çok yalancı da ondan.
Fatma'yı ailesinin yanına gönderdikten sonra Fatma çıktı. Tekrar siz onunla bir araya geldiniz.
Evet.
O bir araya geldikten sonra işler artık bu noktaya geldi. Yani hamilelik noktasına da geldi. Sonra senin yanından ayrıldı. Senin yanında neler yaşadı?
Hayatını sürdü. Mutluluk yaşadı. Ama annesi rahat bırakmadı. Siz rahat bırakmadınız.
Aynur abla keşke bağlansa be.
Senin ailesinin, annesinin yanından senin yanına nasıl geldi? Ne dedi Fatma?
Onun haberi yok.
Annem beni 50 yaşındaki adama satıyor dedi. Beni acil kurtar dedi.
Hı hı.
Gecenin işte birindekinde WhatsApp'tan sürekli yazışmalar vardı. Ben de kalktım gittim aldım onu. Önce gittim, polise gittim. Aa, ben Fatma dedim, ben dedim ailesi böyle böyle yapıyormuş dedim.
Konuşabilir miyim?
Hı hı.
Alacağım dedim. Aile polis isim vermedi. Annesine geri döndü. 2 saat sonra beni aradı. Dedi ki beni kurtar ne olur dedi. Yalvardı bana. Ben de tamam dedim. Gittim, evden çıktı gece saat 1.30'da bile aldım, evime geldim.
Bu kadar mutlu hayatınızda Fatma senin yanından nasıl kaçtı?
Fatma benim yanımdan kaçma sebebi anne sürekli arıyordu onu.
Hı hı.
Zaten WhatsApp'ta yazışmaları da var bana. Annem çocuğu aldıracak, işte seni benden ayıracak, sana işte kötülük yapacaklar. Ben mecbur gitmek zorundayım diye polis aramış. Ben de tamam dedim, gitsin dedim. Madem git dedim, gönderdim.
Evden polis, yani jandarma marifetiyle mi çıktı?
Evet.
Şikayeti neydi seninle ilgili?
Darp raporlarım zaten var jandarmada. Ahmet vurdu.
Kaynanamın vurdu, hepsinin var.
Şikayet etseydin o zaman.
Şimdi evden jandarma marifetiyle çıkıyorsun değil mi?
Savcılıkta şikayet etseydin.
Jandarma geldi. Jandarma geldi. Fatma'yı o evden çıkarttı. Çıkarttıktan sonra yani senin çıkma sebebin ne? Ahmet sana şiddet uyguladı mı?
Evet, kaynanamla Ahmet vurdu. Jandarmalar da bana inanmadı.
Hı hı.
Dedi ki seni şeye götüreceğiz o zaman hastaneye.
Hı hı.
Hastaneye gittik işte, mosmorlar çıktı vücudumda, kafamda yaralar çıktı. Şikayetçi misin dedi, şikayetçiyim dedim.
Tamam
Ondan sonra işte
bunlar varsa gidecektin savcılığa, dilekçe verecektin. Mahkeme açacaktın benim hakkımda.
verdim zaten, merak etme.
Tabii yalancısın biliyorum da.
Saç kesme olayı ne zaman oldu Ahmet Bey?
Tamam niye almıyorlar o zaman beni? Nasıl?
Saç kesme olayı nasıl oldu?
Aa, biz Fatma'yı ben her gece hastaneye ettim. Acile, kalsam cildiye ettim. Saçında hastalık çıktı. Ailesinden geldiğinden bir hastalık yaşıyordu. Doktor
Konuşabilir miyim?
Ya bir dakika dur, ben söyleyeceğim.
bana dedi ki kesmek zorunda kalacağınız dedi. Çünkü dedi hastalığı bulaşıcı dedi.
Doktor, hangi doktor bu?
Ya Esra Hanım biz bir dakika, biz hiç hastaneye gitmedik.
Bize de geçecek dedi. Ben de olsun dedim. Geçsin dedim.
Sadece hamilelik için gittik. O da mindem bulandığı için o da işte hamile dedi.
Doktor tamam.
Ondan sonra hiç...
Olur mu? Diyor ki biz cildiyeye gittik diyor.
Hayır, biz Cille'ye gitmedik.
Biz bir doktora gittik.
Hastane kayıtları vardık zaten. Bilgisayardan baktığımız çıkıyor.
Sana bulaşacak diye mi saçlarını kestin Ahmet Bey?
Acile gittim ben akşam seni acile ettim biliyorsun değil mi?
Hastalık sana bulaşacak diye mi kestin?
Hayır illet
Keserken mesela haberi var mıydı Fatma'nın?
ne alakası var? İyileşsin diye.
Hayır hayır iyileşsin diye. Fatma diyor ki benim ellerimi tuttu. Nasıl kestiniz saçını merak ettim ben. Dün kabul ettim bunu.
Fatma kendi kes dedi bana, kes dedi. Az dedi çok dedi yara oldu dedi. Ben dedim boş dedim kesmedim böyle kullan dedim. Yok dedi kes dedi. Ben de kestim.
Konuşabilir miyim Aslı Hanım?
Kendim kestim.
Haklısın, ne desen haklısın peki o zaman.
Hayır ama şu çok enteresan.
Konuşabilir miyim?
Biri cildiyeye gittik, doktor saçı kes dedi diyor.
Konuşabilir miyim?
Diğeri diyor ki biz hastaneye bile, vereceğim söz, biz hastaneye bile gitmedik diyor. <coughs> Seni hastaneye götüre...
Esra Hanım o zaman hastane kayıtlarına bakın. En az 15 kez hastaneye acile gittim.
Tabii ki çıkar bu. Yani kimin doğru söylediği...
Yani bakın bunlara kayıtlara da bakın.
Pardon, çok özür dilerim. Kimin doğru söylediği bu şekilde çıkar.
Sıkıntım yok benim yanımda.
Gerçekten doktor mu dedi demedi mi E-Devleti'nden çıkar.
Yani
Ona da hemen bakılır.
bakın hemen bakın. Hemen bakın.
Seni hastaneye
Çünkü
İki kere
götüren...
hastanede acilleri de elettim.
gittik. Bir de işte ateşim çıktığı için Aynur abla götürdü.
Kaç?
Hı. Hı hı.
10-15 kere ben seni acile elettim. İki sefer cildiye elettim seni.
Ha, evet, önceden gittiğimiz var ama bu gittiğimde gitmedik, önceden gittik.
Bunların hep kayıtları var zaten. Ya öyle yalan söyleme boş ver. Önceden değil daha yeni gittik yeni yeni.
Anladım. Evden de jandarma eşliğinde çıktı.
Yeni gittik yeni. Yalan söyleme yeni gittik.
Peki Melahat Hanım buyurun.
Aslı Hanım, tamam benim kızım yalancıymış, her şeymiş. Niye tuttu şimdiye kadar? Niye tuttu? Yol, niye tuttu? Şimdi benim cevabıma bir cevap verebilir mi?
Tabii buyurun.
Madem yalancı diyor, niye kızım bunca zaman tuttu yanında diyor.
Kızı niye bunca zaman tuttun? İnsan olsun diye tuttum. Demek ki insan değilsiniz. Değmez misin hiçbir şeye? Gerek yok. Ben sizinle görüşmek istemiyorum zaten. Ben boşanma davası da açtım.
Sen çok iyi, değerlisin doğru.
Sizinle de uğraşmak istemiyorum.
Nasıl insan...
Eğer anneysen, bak eğer anneysen, cidden anneyim ben dersen kızına bu saatten sonra sahip çık. Fatma 10 gün sonra benim yanıma gelecek. Ben biliyorum ama bir daha da evime sokmam, almam da. Fatma'yı artık istemiyorum. Herkes hayatına baksın, kızına sahip çık.
Ay ben sana meraklıyım ya.
Annesin, sahip çık madem.
Maaş nasıl kesilmiş Ahmet Bey?
Ya bir dakika, şunu merak ediyorum.
Niye?
Ahmet bir dakika unutmayın sorunuzu.
Bir şey, bak abla bir şey diyeceğim.
Şimdi bir dakika Ahmet.
Dün akşam
Dedin ki 10 gün sonra tekrar Fatma benim yanıma gelecek.
Takılır mısın?
Sen bu sahneyi, bu olayı bundan önce yaşadın
Anne abla otur diyor. Abla otur diyor.
gelecek.
ya.
Abla otur diyor.
Bundan önce yaşadın ya.
Abla otur diyor.
Kalkıp niye Fatma'yı almaya gidiyorsun?
Abla şunu diyeyim sana. Dün akşam beni aradı.
Ha söyle.
Dün akşam beni Fatma aradı. Programdan sonra dedi ki özür dilerim dedi.
Yalan söyleme.
Beni affet dedi.
Burada telefonu hiç almadı.
Ben geleceğim dedi.
Burada gittim sinirlendim. Telefonu aldım. Bak saydım da var. Otelde saydım da var.
Ve biz bir dakika ben 11-12'ye kadar Tümay ablanın yanındaydık.
Yemek. Şş, bir dakika sen dur. Bir dakika. Bak.
Tümay.
Ona kızdım. Telefonu aldım gittim yukarıya. Telefonu koydum yukarıya. Kilitledim kapıyı geldim. Yemeğimi yedim. Bir daha çıktım yukarıya.
Evet Tümay abla.
Telefonu dipten kapattım. Kimse beni aramasın diye.
Hem de ben Caner abiye dur bir dakika Caner aldım bir kere Caner abi aradım dedim.
Bu yalan. Bir de sana o gözen ne oldu?
Ya anne bir dakika.
O gözü şimdiye kadar ele dedi. Onun cevabını verir misin Ahmet? Gözün niye ele olmuş? Gözün...
Ne diyorsun sen ya?
Göz. O gözen ne oldu? Gözün cevabını verebilir misin?
Gözüne ne? Ahmet'in gözüne mi?
Evet. Bir bak. Anne gözün müdün?
Ahmet gözlerine ne oldu?
Böyle etme. Ne oldu?
Işık çok tutuyordu ondan.
Ha, ne? Telefonu bir vereceğim Esra Hanım'a. Bak telefonu vereceğim Esra Hanım'a.
Gözü.
Siz dün akşam ne dediniz, ne içtiniz? Hadi onun cevabını ver bana bakayım.
Gülşah'la birlikte.
Şşt, bana, şşt, sen konuşma dur kızım ben konuşuyorum. Cevabını alabilir miyim?
Ben Gülşah'ı yaklaşık bir aydan beri görmüyorum. Rabbim şunu diyeyim size. Rabbim Allah'ım eğer isim verirse ben size bir şey diyeyim. Şu Gülşah Fatma'dan boşanayım.
Değilsin.
Fatma'dan boşanayım.
Evet.
Gülşah'ın ayağına gideceğim. Köpek gibi de yalvaracağım. Affet diyeceğim. Alacağım onu. Hadi sizin adınıza tamam.
Tamam aldı. Tamam şimdi ben al.
Ne yapıyorsan yap ya.
Vallahi Gülşah'ın şu kadar aklı varsa bir daha seninle bırak yan yana gelmeyi, senden kurtulduğunda şu anda düğün bayram yapıyordur.
Hayır Esra Hanım lafını kestim. Bak. Şimdi
Maaşı sorar mısınız?
Emin ol.
Gülşah bakın artık kolay olmayacak Ahmet Bey. Gülşah Hanım'ın sanırım bir artık vasisi var.
Kısıtlanması var.
Beni Her şey kolay, her şey kolay.
Vasisi var artık.
Siz boş konuşuyorsunuz, her şey kolay.
Hayır Ahmet bak doğru,
Sen çok doğru
Olsun, sıkıntı yok.
mahkeme sonuçlandı.
konuşuyor.
Şimdi Gülşah artık o sandığın eskisi gibi oradan oraya gidebilecek biri değil. Ailesi tarafından korunuyor. Vasisi var. Yani bundan sonra Gülşah senin yanına gelmiş bile olsa vasisi kimse artık, ablası mı annesi ise hemen gelip senin yanından alacaklar.
Çağla abla.
En büyük dileğim Fatma için de böyle olması, onun da kısıtlanması, vasisinin olması, senin yanına geldikleri gün aynı gün senden alınması.
İnşallah. Amin.
Şu maaş olayını bir sorsana, neydi?
Ahmet Bey, maaş nasıl kesildi?
Anne otur bir ya.
Üzüldünüz mü siz maaşa? Kim kesmiş maaşı?
Çok üzüldüm ya. Vallahi hiç sorma.
Devletin de her şeyden haberi oluyor.
Maaş kesildiği için çok üzüldüm.
Anne otur otur.
Çok üzüldüm. Maaş kesildi. Bundan sonra maaşlı bir karı bulacağım kendime.
Hayır hayır, şunu merak ediyorum. Siz bilmiyordunuz, gittiniz.
İşte senin gözün hep para işte.
Çekmeye mi gittiniz, alamadınız mı? Nasıl oldu?
Maaşın kesildiğini nasıl anladın diyor.
Aha gittik de maaşlar kesilmiş ya. Fakir kaldık buralar ya.
Kızlar...
Nasıl anladılar?
Fatma bir olay anlatıyor çünkü.
Nasıl öğrendiniz maaşın kesildiğini Ahmet?
Anası Fatma'yı aramış. Sizin maaşları kesiyorum demiş. Şöyle bir şeyler söylemiş. Ben de boş ver maaş dedim.
Püh yalancı. Püh püh. Ha, sana o yeter.
Bankaya gidip para çekmeye çalıştınız mı?
Yok.
Ama kontrol edersin yani, gerçekten maaş kesildi mi kesilmedi mi bir ATM'ye bakarsın.
Bak sende yiyeceğim var, sende yiyeceğim var bak. Sen özür dilerim, yiyeceğim var bir kakı izme at bana ver.
Ya. Benim de sizden ricam var. Allah aşkına benden bir uzak durun be.
Tamam duracağım, duracağım.
İşinize gücünüze bakın ya. Oraya yalan da, bak oraya yalan nereye çıkıyorsun, yalan nereye çıkıyorsun. Bana çok yardım etsinler, daha çok para versinler, daha çok yardım etsinler.
Aslı Hanım burada duydu.
Yani millete rezil olmaktan başka bir işin yok.
Ne dedi? Ben kızımı senden kurtardım ya.
Yani rezilsiniz, başka bir şey değil. Sadece rezilsiniz.
Ahmet, yaşadığınız hayat normal bir hayat mı Fatma'yla?
Efendim?
Hayır. Hep böyle kötüydü.
Siz.
Ben içine ettim ve biliyor musun gurur duyuyorum.
Ahmet bir izme verebilir misin?
O köyde değil o. Zülfiye abla da o.
Eyvallah, sağ ol. Sen de kendini böyle mutlu san, böyle kendini mutlu avut, tamam mı?
Şöyle söyleyeyim Ahmet Bey şöyle söyleyeyim.
Böyle mutlu ol, mutlu avut kendini, evet. Söyle söyle.
Şöyle söyleyeyim. 1000 kere yanına gelsin, 1000 kere bozarım. 1000 kere gelsin, 1000 kere bozarım.
Boz.
En korktuğum şey Fatma'yı o ilk bir gebelikti.
Sen boz,
Maalesef ki bazen insanın korktuğu da başına geliyor. Zaten yaşanacakların da göstergesi de buydu. Yani bu süre içerisinde Fatma burada. Senin söylediğin şu cümle benim için düğün bayram. Halay çekmezsem şu stüdyonun ortasında bana Esra demesinler.
ben sana çalarım ya, sen oynarsın, rahat ol.
Bir an önce eğer söylediklerinizde samimiyseniz, birazcık böyle bir gururunuz varsa gelirsiniz, boşanmanız sağlanır.
Ahmet İsmail
Onun
Var mı? Var
Ben
bana verir
mı?
sizin yanınıza gelmem.
misin?
Aslında ben davayı açtım, o da açsın, boşanıyorum ben.
Ne zaman açtınız? Nereden açtınız?
Ben bitti dedim biter. Ben bitti dedim biter.
Nereden açtınız davayı?
Daha üstüne sürmem.
Nereden açtınız davayı?
Buradan açtım.
Nereden açtın? Getir kağıtlarını biz. Oku, oku bak Hülya Hanım, bir oku Zonguldak'tan.
Buradan açtım. Zonguldak'tan.
Başvurdun yani.
Bir kere de öyle dedi de
Evet.
Ne yazdın peki?
açmamıştı.
Niçin boşanmak istiyorsun diye yazdın. Boşanma sebebin ne?
Geçinmezlik dedim. Aile geçinme sıkıntılarımız var dedim.
Geçen saati nedir?
Boşanmak istiyorum dedim. Bu kadar.
Boşanma sebebim ne? Annem hanımı dövdü, saçını kesti. Öyle değil mi? Saçını kesti, aylığı kesildi.
Salla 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 salla.
Almadım. Salla salla. Göze ne oldu göze söyler misin?
Ya göbek atarsın göbek.
O göze ne oldu söyler misin?
Aa çok çok içtim ya. Çok içtim. Gözüm ondandır.
İçmedi. Bak Ahmet içmedi. Ben içmek demedim. Lafı yanlış anlama kardeşim. O ilaçtan içti. Senden o ne de o çocuğun adı?
Faruk.
Faruk gezdi. Bana telefon geldi. İnanmıyorsan hanım telefonu da gösterebilirim. Tamam mı? Benim her şeyden haberim oluyor kardeşim.
Ya laf uzatmaya hiç gerek yok. Laf uzatmaya gerek yok. Boşanın bitsin gitsin. Hiç uzatmaya gerek yok.
Tamam gel boşa yatan gel boşa.
Siz beni görmeyin, ben sizi görmeyeyim.
Ya
Gel boşa.
Herkes yok.
gelmesin buraya ya.
Gel boşa.
Orada, o orada boşansın, ben burada, tamam işte.
Sen anne ol. Bak anne ol. Anne ol. Tamam mı? Bir kere anne ol. Kızına sahip çık.
Ben anneyim. Ben anneyim.
Kızım benim yanıma gelecek oluyor. Bana beni her akşam arıyor.
Bak ben anneyim. Bak ben anneyim. Benim evime baskın geldi. Silahla geldiler. Ağaçla geldiler. Sahip de var. Ama hiç korkmadım. Dağ kimiyim. Yıkılmadım. Hayattayım. Zalimlere, kötülere buradayım.
Türk. Koçum benim be.
Ha ya aslan benim değil. Sen zaten çıksın böyle konuşsun.
Türk.
Desin ben oğlumun arkasındayım.
Sen bir orduya bedelsin be.
Hani?
Sen kimden
Yeter mi? Allah'ıma
Ahmet,
korkarsın be?
şükür.
Ahmet,
Yürü be.
Yıkılmadım.
Ahmet.
Devlet benim arkamda.
Yürü be.
Devlet.
Ahmet bak şimdi sen böyle hani şey denir ya, gevrek gevrek konuşma tarzı, üslup denir.
Efendim.
Yani gerçekten
Siz onlara layıksınız da ondan konuşuyorum, biliyorsun değil mi?
hayır böyle bir konuşma tarzı olur ya.
Onlara layıksınız ondan konuşuyorum.
Seninle tartışmam. Benim tek istediğim Fatma'nın bu evliliğinin bitmesi, annesinin himayesinde ve korumasında olması, kısıtlanması ve sonrasında senin gibi insanların yanında
Ben size taşımak istemiyorum. Daha bırakın peşimi gideyim ya. Öyle olması gerekiyor zaten. Anne sahip çıksın ona madem.
Hasan.
olmaması. Eğer sözünün eriysen, gerçekten boşanmak istiyorsan bu konuda biz de elimizden geleni yaparız.
Aynen aynen aynen.
Bu boşanma gerçekleşir. O boşanmadan sonra sen bir daha Fatma'nın yanında olmazsın.
Tamam sağ olun.
Diyorsun ya benim de kurtulacağım gündür diye. Gel sana fırsat.
Yok yok yok, Allah korusun.
Fatma'dan kurtulacağın gün
Bir daha daha Fatma mı? İstemiyorum.
Tam.
Fatma'nın bu evliliğinin bitmesi, gerçekten de korunması lazım. Yazık.
Hasan Hanım bir de bir şey söyleyeceğim.
Bence de Fatma'yı koruyun, sahip çıkın.
Yazık.
Fatma'yı kimseye estirmeyin. Onun da hakkı yerinde değil. Ben zaten boşanacağım ondan.
Aklı yerinde dedi, şimdiye kadar niye kaldın?
Annesi, siz, herkes ona sahip çıksın. O kendini savunacak bir insan değil.
Niye kaldın? Niye? Aklı yerinde dedi, Niye sakladın? Para vardı, para. Para alırdın.
Peki.
Para. Şimdi para kes. Buradayım.
Şu soruyu da sor. Hayatına aldığın iki kadının da her ikisinin de zihinsel engel problemlerinin olması bir tesadüf mü? Yoksa böyle insanlarla ilişki kurmak senin işine mi geliyor? Yarın tekrar görüşmek üzere. Bu arada Fatma bizimlesin. Tamam mı? Bu süreç bitene kadar da bizimle beraber kalacaksın. Yarın tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dur, otur.